Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter hazırlıyoruz. Bu orta boyu seçeceğim. Bu benim ana karakterim olacak. Benim ana karakterim var ama onu beğenmedim. Tekrar yapacağım. O benim bir arkadaşım olacak. Bulabilirsem o saçı yapacağım ama o saçı bulamıyorum. Hmm, tekrar aramaya devam ediyorum. Geçenlerde aramaya çalıştım. Bulamadım burada. Yine de yok. O yüzden ben favori seçimi yapacağım. Ben bunu çok beğeniyorum ama bu sefer bu olmasın. Çünkü benim ana karakterim de böyleydi geçenki. Yok ya da böyle olsun. Saçım aynen bu renkte kalsın. Burnum değiştireceğim. Tabii ki de, çünkü çok kötü bir renk. Ağız da kötü. Arkadaşlar şu olduğunu düşünsenize. Şöyle olsun. Çil olmasın ya. Şunu yapalım. Şöyle elbise tarzı bir şey olsun. Bu güzel olur mu? Ay bu, bunu da hiç beğenmedim. Bu da güzel gibi. Ama ben bunu çok beğeniyorum. Ama benim ana karakterimin aynısı bu ya. O yüzden kıyafetini değiştirmek istiyorum. Okula gitmesi için ayrı tişört alacağım. Okul kıyafeti giymeyecek zaten. Başka şeylere bakabilirim. Bunlar da okul kıyafeti. Bu ve bu. Zaten bende var bu üçünden ama nerede olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Burası da eski reyon. Sevmem ben eski reyonu. Bu kalmış üstümde. Bu güzel gibi ya. Ama işe gitmiyor ki.
Yine ben bu yapacağım. Size göstermek için açtım zaten videoyu. Kafasına da bu da değildi. Arkadaşlar bunu mu takayım? Yoksa bunu mu? Ya da bunu mu? Yok ya, öyle kraliçe tacı falan takmak istemiyorum. Bu güzel. Aynısı oldu ama şimdi güneş gözlüğü takacağım. Güneş gözlüğü yoktu çünkü onda. Buna bir baksanıza. <laughs> Şu anda benim halim. Benim de gözüm şu anda kapalı. Çünkü benim göz tembelliğim var. Eskiden attığım videoda göster söylemiştim ama onu sildim. Arkadaşlar Toka Elif miydi? Toka Boka Elif miydi? Öyle bir tane kanal var. Lütfen ona abone olur musunuz? Bir dahaki videoda göstereceğim onu. Ay bir güneş gözlüğünü seçemedim. Güneş gözlüğü olmasın ya. Kulaklık seçeceğim. Ya bakın bu çok güzel. Kulaklık bence istemem.
Ayşe
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem geldi. Özür dilerim. Benim karakterim böyle oldu. Bunun aynısı oldu ama bir şey olmaz artık yani. Size göstermek için düzenledim zaten. Benim aslında ana karakterim buydu, artık bu. <laughs> Ne değiştiyse. Bu da benim. Üç tane ben var. Bu bilmiyorum. Bir tane çocuk işte. Bunlar, bu dördü bir aile. Bu Zümra. Bu sınıf arkadaşım. Yani Zümra da kuzenim. Beren yani kankam. Bu ben. Bu da kuzenim Elif Berin. Bu da Elif. Söylediğim kanal. Hadi bay bay.